Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, burçların kahve falları ve tarot açılımlarını yapıyorum. E, bugünkü burcum Yay burcu. Kahvemi yay burçları adına içtim. Onlar adına niyetlendim. Yay burçları da, yükseleni yay olanlar da isteklerinde, dileklerinde bulunsun. Bakalım fincanım onlar için neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. O sırada hatırlatmalarımı yapayım. Alıp verme dengesi için videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yay burcu tarot açılımı Hacer'le Tarot kanalımda. Hacer'le Tarot kanalım bin kişi olduğunda Instagram, TikTok ve YouTube kanalımdan takipçilerim için ücretsiz kahve falı ve tarot açılımı çekilişleri yapacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ben e, burç kahve fallarına e, hafta, ay olarak değil genel olarak bakıyorum. Aynı şekilde tarot açılımlarına da genel olarak yapıyorum. Haftalık yaptığımda ya da aylık yaptığımda bunu bildiriyorum zaten. Evet, hadi o zaman geçelim fincanımızın dışından bakmaya. Sevgili yay burçları, İyilikten artık korkmaya başlamışsınız. O kadar çok e, sizi yıldırıp üzmüşler ki e, kendinizi kısıtlamaya almışsınız. Bildiğiniz şu an dinlenme aşamasındasınız. Yeni bir atılım ya da yeni bir e, adım atmak istemiyorsunuz. Hani gerçi e, ne kadar kendinizi geri çekerseniz insanlar o kadar üstünüze geliyor gibi hissediyorsunuz. Evet, geçelim fincanımızın içine. Üzerinizde çok fazla ağırlık var sevgili yay burçları. Bu ağırlık size negatif enerji olarak dönmüş. Bu aralar kötü hissetmeniz gayet normal. Kafanızın içi allak bullak, curcuna yeri ve e, kendinizde inatlaştığınızı görüyorum sevgili yay burçları. Parasal olarak farklı projeler var kafanızda. Açık fikirli olmanız ve dürüst olmanız, e, bilginize güvenmeniz sayesinde zaten bunu kazanacaksınız. Yeni bir iş teklifi olabilir, yeni bir e, mevki, terfi olabilir. Bunun için elinizden geleni yapacaksınız. İnandığınız bir şey için koşturduğunuzu görüyorum. Aşk, sevgi, arkadaşlık ne olursa olsun sonuna kadar gidiyorsunuz. Keşke karşınızdaki insan da sizin kadar çabalasa. Ama ikili ilişkilerde yükselmeler, yani iyi bir açıdan mutluluğa doğru adımlar söz konusu. Her ne kadar aranızda bir problem olsa da, bir ayrılık ya da bir e, anlaşamama söz konusu olsa da ayakların birleştiğini görüyorum. Özgürlüğüne düşkün bir insansın. Seni kısıtlamak ya da seni daraltmak, sürekli aynı şeyleri söylemek seni e, çığırından çıkarabiliyor. Ama elinden geldiği kadar ikili konuşmalarda, ikili yaşanmışlıklarda uyumu sağlayan, dengeyi sağlayan sensin. E, Değişken olmayı istemezsin ama insanlara göre davranıyorsun. Bu da senin e, olumsuz yanlarından bir tanesi, değişkenlik. E, konuşkansın ama konuşurken bazı şeyleri abartabiliyorsun. Tekrardan e, bir olayda çabuk e, fikrini beyan ettiğin ya da ortaya koyduğun için tepki almışsın. Gerçi çok da önemli değil. Çünkü senin gerçek benliğini bilen, seni gerçekten seven e, ne demek istediğini ya da ne yapmak istediğini ortaya koyabiliyor. Şimdi şurada çok net çıkmamış ama yine de e, söyleyeceğim. İsminde C harfi olan birisi sana karşı bir kötülük, bir fesatlık düşünebilir. Dokuzlu bir vakitte zaten bir konuşmam mevcut, mevcut onunla. E, aklında bir sürü olay var ve bunların hepsini aynı anda yapmaya çalışıyorsun ve bu da seni tepetaklak ediyor. Sabırsızlığın, herkese sabırlı gözükebilirsin ama sabırsızlığın kendine, e, neşeli, gerçekten inançlı olman çevren tarafından e, benimseniyor. Kendine çekiyorsun e, insanları, öyle diyeyim. Bir şeyleri e, ağır ağır yapmak sana göre değil. Hani bir an önce yapıp bitirmek istiyorsun. Üzerinde o sorumluluk olsun istemiyorsun. Bir tanışma, yeni bir konuşma söz konusu. E, lakin yaklaşımın tabii ki güven problemi var. Aynı zamanda kafanda birçok soru işareti var. Bu ilişki olarak değil, yeni bir ortama girme, yeni bir arkadaşlık gibi düşünebilirsin. O yüzden birazcık çekingen davranabilirsin. Sevmek, sevilmek, bu gibi konular senin için önemli ama tabii ki hissetmek ayrı bir şey. Ee, gergin ve huzursuzluğun, tedirginliğin bu aralar üstünde. Tekrardan şöyle göstereceğim. Ee, isminde S harfi olan birisiyle hararetli bir konuşmam mevcut. Hiçbir zaman altta kalmayı sevmiyorsun. Hele de haklıysan bir konuda elinden geldiğince her şeyi ortaya koymak tam da senlik. Ee, karşına çıkan yeni bir fırsat söz konusu. Artık durağanlık, kötü bir süreç geride kalıyor. Bu senin elinde. Sen de bunu biliyorsun. Yani e, eğer bir şeyleri bıraktıysan, yarım kaldıysa sen yapmışsındır. Kimse senin önünü kolay kolay kesemez. Çünkü e, bir şey yaparken tüm e, bilgi hazinesini toplayıp ortaya koyuyorsun. Sana karşı savunması için senin kadar iyi yapıda olması lazım. E, Risk almayı seviyorsun çünkü riskin karşılığında iyi bir şey olacağını hissediyorsun. Zorlu yolların var ki çok da umurunda değil. Neden? Çünkü sana hiçbir zaman kolay şeyler denk gelmemiş. Ee, kavgacı değilsin. Hadi ben bunu döveyim, ağzını burnunu kırayım gibi bir olay söz konusu değil. Ama hakkını aradığın çok şey görüyorum. Ee, tekrardan hayatında bir yenilik var. Bunu söylüyorum. Mutluluk söz konusu yenilikle birlikte. Gelelim ee, tabağımıza.
Evet. Oturayım ağlayayım dediğin değil ama gerçekten bazen o kadar doluyorsun ki kimsenin seni anlamadığını, hiçbir şekilde de anlamayacağını düşünüyorsun. Ee, birine çok fazla sinirlenmişsin. Hani böyle derler ya, alıp onu böyle gırtlağını sıkasım geldi, beni çileden çıkardı diye kendini sınamam var. Bildiğim böyle e, sınanıyorsun o kişi tarafından. Ee, sana bir sabit bir yerde durmak sana göre değil. İşte bugün durayım, biraz bekleyeyim. Yani tabiri caizse yerinde saymak sana göre değil. Hep ilerlemeyi seviyorsun sen. Ee, şanssızlığın senin geçici. Yani başarısızlığın ya da sıkıntıların, bunların hepsi geride kalacak. Merak etme, başarıyla ilgili gelen mutluluğum var. Şimdi tekrar fincanda söylemiştim, ikili ilişkilerde sıkıntılar olsa da artık alttan almaktan sıkıldığını görüyorum. Çünkü sürekli bir şeyleri iyiye doğru, güzele doğru yöneltmek sana kalmış. Ee, sanki e, sen olmasan hiçbir şey olmayacak gibi kamburun çıkmış sorumluluktan. Sevdiklerine karşı iyilik, güzellik yapayım derken kendini görmezden gelmişsin, kendini yıpratmışsın. Tekrardan e, sana güvenen, fazla güvenen birisi var. E, bir kavuşma söz konusu. Ellerini açmış, sarılıp özlem gidereceğim birisini görüyorum sevgili Yay burcu. E, çevrendeki insanlarla ne konuştuğuna dikkat etmelisin. Çünkü sana karşı kullanacak kişileri görüyorum. Ne kadar iyilik yaparsan yap, muhakkak bir e, bir yerde bir sıkıntı çıkıyor. Ailevi bir problem rahata erecek. En azından e, bir kısmı, yani tamam olmasa bile bir kısmı rahata erecek. Kafanda e, bir proje, bir istek, arzu, artık her neyse bunu gerçekleştirmek için elinden geleni yapacaksın. Sen merak etme, zaten bununla birlikte tekrardan bir dileğin, isteğin de olabilir. Şimdi tekrardan burada söylemek istediğim, İnsanlarla yüz yüze gelmeyi seviyorsun. Yani yüzleşmeyi, doğru olanı ortaya koymayı, bak benim dediğim buydu, bunu bu şekilde yapabiliriz demeyi. Ama bazen dediğim gibi yoruluyorsun. Çünkü ee, cahille, yani cahilden kastım, çok çok özür dileyerek söylüyorum, laf anlamaz. Yani okumakla ya da görmekle alakası yok. Bazen laf anlamayıp kendini kısıtlayan insanlardan bahsediyorum. Ee, onlar seni çok fazla yormuş. Aşamaların var. Sürekli aşamaların bir iyi, bir kötü, inişli çıkışlı, sıkıntılı. Hani böyle kendini çok fazla yıpratmışsın, üzmüşsün. Ee, senin e, için üzülen birisi var. Gerçekten e, yaşadığın sıkıntılardan dolayı e, aynı zamanda sana birisi el uzatacak bir teklif, bir istek, bir arzu olabilir. Ee, bu kötü değil, iyi anlamda hayatında yenilikler var. Dediğim gibi şanssızlığın ya da sıkıntın şeyden ötürü değil, e, senden ötürü değil, e, en azından birazcık zaman vermen gerekiyor kendine. Şimdi evet, el pençe divan, kimsenin karşısında mahcup olmak istemediğim bu olay görüyorum. Merak etme, mahcup olmayacaksın. Sonuçta bu hayat hepimiz için yaşadığımız her şey e, sıkıntılı olacak diye bir kaide söz konusu değil. Evet sevgili yay burcu, yükseleni yay olanlar, benim kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim ailemsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Dediğim gibi Hacer'le Tarot kanalımda yay burcu kahve e, tarot açılımı mevcut. Oradan da e, tarot açılımlarını dinleyebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.